Dayı selamünaleyküm. Bu oyunu gireceğiz hep. Bu ne ya, bir şey diyor. Dur şimdi. Bir dakika. Tam ekran yapayım da. Şuradan şunu aç. Tam ekran. Heh, oldu. Bir dakika şey bakayım. Ses. Tamam. Şimdi şunun sesini indir. Şöyle yap şunu. Şunu aç. Görünüşe göre bu evin sahibi Bay Millis çok zengin bir adammış. Ve bu benim için iyi bir çek anlamına geliyor. Yapmam gereken tek şey çantaları toplamak. Adam bir süre önce ortadan kaybolmuş. Bu işten sonra hazır olacağım. Ee, çanta mı toplayacağız? Bulunacak para çanta yirmi. yirmi tane mi? Yok ha. Canavar konumuna göre ve uzak durmak için göz simgesi bir tık trofeo kullan. Ney? Canavarı bu ne lan? Tamam. Ne oğlum ya? Bir dakika. Al şunu. Bu bir. Şu iki. Günlük tek hikaye görüntüle. Şu da iki. O, o ne? Adam burada ne yapıyordu? Lanetli kitaplar, ritüeller ve kurbanlar. Bu bir alamet değil. Hadi lan lan. Ona bana. Ondan mı korkacağım? Burası açılmıyor. Aha. Burada da yok. Sesler, parlaklık. Sesi biraz indir ya. Hassasiyet. Bak bu yol. Ee. Selamünaleyküm. Göz var. Bastım. Göz simgeleri kullanarak canavarın konumunu belirler ve saklan. Ona basınca adamın yerini görüyorum herhalde. Mouse hassasiyeti çok fazla ya. Nereye gideceğimi bulmak için el freni ar- Tamam. Şu ne? Mutfak. Hadi Allah bir şey anladıysam. Nasıl oynuyor? Aha bir tane daha buldum.
Başka bir şey yok herhalde. Ben mi yürüyorum, başka birisi mi yürüyor? Bu ne? Burada mı lan o? O ne amına koyayım? Ananı sikeyim. Ne oluyor amına koyayım? Merdivende merdivende. Amına koyarım ha. Anladım ya oyunu. Mouse şeyi çok fazla ya. Klavye, mouse. Şöyle yapalım. Oyun kolu diye bir şey var bak. Oluyor mu acaba? Bakayım. Oldu. Değişik bir şey oldu. Burası neresi? Oğlum. Ne oluyor bacının? Oyun kolunu sik. Bu geliyor lan. Yok burada değil. Burası neresi? Burada bir şey var mı? Ben yirmi tane nasıl toplayacağım ya? Aha. dört. Dayı şimdi ben görse tek seferde ölmüyor mu? Ölüyor muyum acaba? Ölmem herhalde ya. Kaç. Ananı sikeyim. Orospu'nun evladı. Oh, kalbim durdu. Oğlum nasıl oyun amına koyayım ya? Tekrar oyna. Oh.
Öğrendim öğrendim oyunu. Ama şimdi bak. Bir şey diyeceğim. Ödüm koptu amına koyayım. Hep aynı yerde mi çıkıyor? Çıkmıyormuş. Oğlum aç kapıyı. Değişik bir şeymiş ha. O neydi lan? Dur şimdi. Dayı bak. Buraya girdim. Bu nereden amına koyayım? Oha. Dur bakayım nereden. Peşliyor mu acaba ya? Aha bir tane daha. Bir tane daha çıkmasın. Bir tane daha göz var. Dur şimdi. Ne oluyor amına koyayım? Ananı sikim buraya geliyor. Bacı dokunma bana, gözünü yakınsın. Buraya gelme. Ananı sikeyim burada. Aşağı kata gitti. Aşağı kata, aşağı kata gitti. Ben kaçarım buradan. Üste kaçmam lazım. Çık amına kodumun karakteri ya. Burada değil. Aşağıdaydı. Bu ne? Bir dakika. Alsana şunu dayı amına koyayım. Bunlar da açılmıyor. Göz möz var mı ya burada, alayım. Aşağı katta. Aşağı katta lan. Bu ne lan? Bir numara. Dayı numarayı boş versen bana güzel bir şey. Şey var şey.
Yok ya, ben bunu ne yapayım ya? Bu ne? Ürkütücü şişe. Ben bunlara basabiliyor muyum? Neyse. Dur şuradan alalım şunu. Bu nerede bakayım? Ananı avradını. Ananı avradını. Benim kata geldi ananı sikeyim. Hayır. Telefon çalıyor. Dayı git git. Gitti gitti, bir alt kata indi, bir alt kata indi. Bu ne ne bu da parlıyor. Bir alt kata indi. Bir alt kata gitti. Dur şimdi ben neredeyim burada? Ben koyayım böyle oyunu. Bir tane daha. Testere bir tane daha. Bu oyun zormuş ya. Çalma çalma. Şunu kıpı kıpı kıpı. Göze ihtiyacım var da göz yok onun. Bu ne lan? Bu ne be? Merdiven nerede, aşağı inmem lazım. Ben görüp ananı sikeyim. Hayır. Burada göz yok mu ya? Dur şimdi o gitsin. Oğlum çok zor oyun lan bu. O mu yürüyor ben mi yürüyorum ben şu an anlamadım. Ananı sikerim. Aha. Bu ne? Bir sikim çıkma. Geliyor. Bir yerden geliyor. Ananı sikeyim. Orospunun çocukları. Oo. Ananı avradını. Ödüm koptu. Uf. Sikerim böyle oyunu ya. Bu ne ya? Dayı görüşürüz. Kur'an'ıma bir daha oynarsam var ya siksinler beni.